Evet arkadaşlar, yeni bir günden bir iki gün arayla tekrardan asıl canavar motosikletimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bugün motora gene bir macera, gene bir emek verdik. Arkadaşlar bugün motoruma ne yaptığımı tahmin bile edemezsiniz. Sadece sağ kaportayı söktüm. Aha böyle kendi başımıza şu canavarın bir parlaklığına bak ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak, görüyor musun? Kardeşim şu an saat 5 falan, 5 o civarlarda bir şey. Asansörün aşağısındayım, bodrum katta. Motorumuzu buraya koyuyoruz garaj gibi. Zaten kapalı alan bakın. Üzerine de brandamı çekiyorum. Arkadaşlar 12-13'lük anahtarla, yani şunla, Solid diye bir marka. İzeltaş Solid. Arkadaşlar şu 12-13'lük sivri ok nikelaj kaporta vidalarını söktük. Şunun bakın şuraya ve şu delik olmak üzere iki tane. Bir de şu köşeye sıkıştırdığımız var arkadaşlar. Yani şuraya tam bu kısma. Bakın şurada da zaten egzantriği var. Sekmanı var bakın. Arkadaşlar biz her zaman böyle insanlarız. Emek veririz. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Tamam mı? Yarın da bir yıkama videosu gelecek zaten. Köpükle bunu dışarıda yıkayacağız. Bir ok almıştım. Onu da bayramdan önceden ben diyordum. Motorumu yıkayacağım. Ne zaman yıkarım? Fırsat bulabilir miyim? Ve o fırsatı yarın bulacağız inşallah. Allah'tan bir şey olmazsa. Arkadaşlar yıldız tornavidamızla bunu 12-13'lüğün 12 tarafıyla da şunları söktük. Şimdi kaporta yok. Bir güzel sildik şöyle arkadaşlar bakın. Motorun hava filtresinden tut. Bugün motoruma aha bunu taktım ben. Bakın arkadaşlar su konuyor bunun şu iç kısmındaki kelepçe şurası çıkıyor bakın. Şurası zaten içine oturan bir şey. Bunu karbüratöre şöyle bağladık. Şuradan da kelepçeyle sabitledik. Tesisata da şunun gireceği kısmı var bakın. Şu alttan bir delik açtık arkadaşlar. Motorun buradan suyu koyuyoruz. Ekstra güç, takviye. Nitro, takviye nitro deniyor. Bakın arkadaşlar. Bak görüyor musun bak. Buradan karbüratörden gelen hava yakıt karışımını, buharını oradan püskürttürüyor. Gaza bastığın zaman giderken. 1'de, 2'de veya 3. viteste giderken motorun karbüratöründen gelen hava yakıt karışımını oradan atılmasını sağlıyor. Ekstradan en sonki videomda yağ soğutucu takmıştım motoruma. Monster. Şöyle tahliye hortumunu soktuk yağ koyduğumuz yere. Bunu da iyice Bir güzel şöyle bir sıkalım. Sıktık. Hala boş var. <laughs> İyice sıktık. Buradan da bunu püskürttürüyor. Egzozumuz zaten çift uç. Motor şu an suikast kasa. Ölüm makinesi yani resmen. Ama bize tabi işlemez Allah'ın izniyle. Biz böyle adamlarız. Arkadaşlar bu videomda bunu göstermek isterim. Kaportayı söktük buraya. Ekstra kup ve CG'ler için özel yapılmış. Tamam mı? Benim temin ettiğim yerler var. Herkese de söylemiyorum bunu ayrıca. Arkadaşlar şöyle bir nitro. Bakın. Şuralarda şöyle haznesi falan var bak. Demir parçası. Aynı şura gibi. Buralar gibi arkadaşlar. Bak duyuyor musun? Arkadaşlar bu şekilde motorumuza bunu da yaptık. Hava filtresinin parlaklığına bak bak. Nasıl parlıyor bak. İçi şöyle. Karbüratörümüz 150'lik. Bu şekilde devam arkadaşlar. İllegal, kuralsız. Arkadaşlar şu marş dinamosu var bakın burada. Bu da 150 cc'lik. Orijinal değil. Şurada yıldız tornavidalar var. Onları söküyoruz. Bir de şurada var. Onu da söktükten sonra şurada da 8-9'luk var arkadaşlar. Onları söktükten sonra motorun bu aparatını çıkarıyoruz. Orijinali yüzlüktü bunun. Onu da çıkardık arkadaşlar. O da olmayacak. İllegal olacak her şeyi. Bu şekilde devam. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videomda, yıkama videosunda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah. Bu şekilde devam. İllegal, kuralsız, kasksız, egzozlu, plakasız, illegale dair her şey. Üstüne yatarak. Diğer videomda görüşürüz. Hoşça kalın.